Merhaba, bugün Bosch markasının şarjlı tornavidası olan Bosch Go biri inceleyeceğim. Ben bu ürünü üç sene önce aldım. Aldığımdaki fiyatı iki yüz T L civarındaydı. Bauhaus'tan almıştım. Günümüzde fiyatı bin T L'ye yaklaşmış durumda. Çok fazla iş gören bir alet. altı farklı tork ayarı var. Şurada. birden altıya kadar seçim yapabiliyorsunuz. Micro U S B'den şarj olabiliyor. Priz, powerbank, bilgisayar gibi cihazlardan şarj edebilirsiniz. Yani yanınızda buna özel bir şarj cihazı taşımak zorunda değilsiniz. Üzerinde üç kademeli bir anahtar var. Bir buton var. Bu butonu ileriye ittirdiğinizde vidayı sıkıyor. Orta kademeye getirdiğinizde tornavida gibi davranıyor. Geri kademeye getirdiğinizde ise vidayı sökmeye yarıyor. Tabi bunu neden çalışmadı diyeceksiniz madem butonu iktirdin. Baskı da uygulamanız gerekiyor. Vidaya baskı uyguladığınızda matkap devreye giriyor. Geriye alıyorsunuz. Baskı uyguladığınızda matkap devreye giriyor. Orta kademede tornavida gibi davranıyor. İçindeki bataryanın durumunu gösteren üç adet led var. Ee, bu ledlerin üçü de yandığında dolu. İkisi yandığında orta kademe. Bir yandığında ise şarj azaldı uyarısını bize buradaki ledlerden söylüyor. Şu an tam doluymuş. Kamerada görüyorlar mı bilmiyorum ama bir buçuk miliamper bir aküsü var saatlik. Tam şarjda yüz elli vida sıktığını iddia ediyor ama e, kendi üç yıllık deneyimimden şunu söyleyebilirim. doksan ile e, yüz vida sıktığım günler oldu. Şarjı bitse dahi tornavida olarak kullanabilirsiniz. Bu güzel, güzel bir özellik. E, bataryası otuz dakikada doluyor. E, bu da iş kaybını önlüyor. İçinden şarj aleti, şarj kablosu ve bit uçları içeren bir uç takımı çıkıyor. Küçük de bir taşıma çantası var. Şimdi nasıl şarj olduğunu ben size göstereyim. Hatta buna ihtiyaç duymayacağım. Bir powerbank'la şarj edeceğim ben bunu. Evet, ürün şu an prize bağlı. Şarj ışıklarının yandığını görüyorsunuz. Şimdi ürünü prizden çıkarıp bir powerbank'a takacağım. Oradan da şarj edebilirsiniz ürünü. Buradan da şarj edebiliyorsunuz. Powerbank'tan, bilgisayardan, varsa adaptöründen ürünü şarj edebilirsiniz. Şimdi kendimize buradan bir tane uç seçelim.
Ucu taktığınızda buradan ucun düşme ihtimali yok. Hiçbir şekilde düşmez, ucu mıknatıslı. Özetle saatlerce vida sıkmayacaksanız bu alet işinizi fazlasıyla görecektir. Beni izlediğiniz için teşekkürler.